Temizleme çalışmalarına başladık.
Sabah 7 itibariyle.
Sabah 7 itibariyle. Allah'a şükürler olsun ki şu anda can kaybımız yok. Ama vatandaşlarımızın ilçe merkezde yaşamış olduğu esnaflarımızın su taşkınları zararları var. Onların da şimdi hep beraber temizleme işlemlerine başladık. İnşallah kısa sürede de bunları da atlatmış olacağız. Rize'mizin kaderi bu. Ama doğru yatırımlarla, doğru altyapı kanalizasyonlarla bunu aşmamız lazım. Şu an itibariyle zaten dediğim gibi ilçemizde dere ıslahı ve altyapı yatırımına çok büyük önem veriyoruz ve çok büyük yatırımlarımız var. Bu yatırımlar da devam ediyor. İnşallah bu son olur. Bundan sonra da böyle bir sel felaketi yaşamayız. Çok büyük bir maddi zarar yok ama dediğim gibi hem yolların ve altyapı, yeni bir altyapı kanalizasyonu ve içme suyu yapıyorduk. O hatlarımız biraz zarar gördü ama bugün itibariyle onların da tekrar hemen anında yeniden döşenme işlemlerine başladık. Temizleme işlemimiz ve kanallaşma işlemlerimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Vatandaşlarımızın mağduriyeti var. Onlarla ilgileniyoruz, bakıyoruz. Onlara da tabii ki bu konuda Vali Bey'le görüşüp ona konuda işte bakalım bir destek kesinlikle sağlanacaktır. Ama tek güven, yani mutlu olduğumuz yer can kaybının olmaması.